Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Ali. Bugün Clash Royale videosu çekiyorum. Uzun bir zamandır evet görüşemiyoruz. Ailemiz küçük, yok küçük değil, otuz kişilik bir aileyiz herhalde. Bakmadım ama abone sayısına bilmiyorum. Derslerden dolayı falan bayağı bir oynayamadım. Yani ondan dolayı videolarımızı çekemedik beraber. Ben dokuzuncu arenaya yeni geçtim. Klanımız böyle. Güzel, altı kişilik bir klan. Klanımıza kasılmak için Zelli, Zelli yazınca çıkıyor zaten. Yani ben klanda üçüncüyüm. Gördüğünüz üzere. Arkadaşımız Çağdaş birinci ligde. Optik Store'da on ikinci arenada. Yani Mehmetcan, Hüseyin, Aziz, Gazi. Şimdi sizlerle beraber ben bundan önce oynamaya çalıştım. Adamlar güçlüydü baya. Yenildim hemen. Sizlerle beraber elmasım da var. Buna gireceğim arkadaşlar. Evet, başlayalım. Verdim yüz lirayı. Kıydım yüz liraya, koydum. Hadi başlayalım. Evet. Mini Pekka mı? Bence mini Pekka. Çete. Dev mi? Kraliyet dev mi? Sence Hüseyin?
Kraliyet devi.
Bence dev.
Cellat.
Haydut. Ha evet, cellatla ben bunun ismini karıştırıyorum. Şöyle adama bol şans diyerek başlayalım. Aa. Halleder cellat. Halledemez cellat. Neyse, bayağı halletti cellat. <laughs> Ben ne diyorum cellat? At arkasından mini Pekka'yı. Çeteyi de attık. O çete halletti onu, çabuk çabuk. Tomruk at, tomruk. Helal, aldık bu kuleyi. Hemen şimdi duvar yıkıcıları arkadan sal. Tamam, aldık. Onu atacağız, tamam. Bu şeyli binici miydi? Unuttum adını da. Bayağı güçlüydü. Neyse, yendik. Bu çok basit bir savaştı. Yani sizin için arkadaşlar. Sizlerin sayesinde kazandım bunu. Allah sizden razı. Hemen alalım ilk hediyemizi. Tek seferlik ödül. O efsanevi bir dakika iptal et. Allah cezanı versin. Neyse. Bombacı mı? Minyon.
Elektro dart.
Elektro.
Lan sen dediğin için alıyorum. Ama bence darttı. Dart. Çünkü antisini falan gördüm.
Laltası.
Tazlı tabii. Ama çok yüksek bir deste yok olmadı yani, idare eder. Ha, muhteşem bir deste. Yalnız bu deprem ne zıkkıma yaradığını hiçbir fikrim yok yani. Nasıl çakıyor? Nasıl bir şey bilmiyorum. Neyse atalım şöyle. Atmayalım şöyle. Havadan saldıralım. Bir hava saldırısı düzenleme lazım. Düzenlenmesi lazım. Sen de şunu hallet. Hallet. Et lan işte. Oo, ayna atmış, helal olsun adamımıza. At tazıyı, at tazıyı, yolla. Atma ona, dalma ona, dalma ya, neyse.
Bak annem çocuklar Hüseyin biraz gideceğiz. Ben de Hüseyin'in başı birazcık ağrıyor.
Tamam.
Getirir misiniz? Tamam.
Hı hı.
Başın ağrıdığı için istedim, bir şey demedim. Sesini çıkar.
Yo, ağrımıyor ki.
E, şuruplarınızı getirsin diye öyle dedim. Hani bu aramızda.
Ha tamam o zaman.
Tamam. Tamam. Kaç gündür getirmişim, daha getirmiyorum.
Tamam.
Tamam Ali Hüseyin.
Üf, yarasalar gitmeyeydi iyiydi. Ama neyse. Alırız ya o kuleyi. Umarım. Aldık tamam. Çok güzel bir saldırı oluyor şu an. Biniciyi attık. Ah be. Olmasaydı iyiydi. Dedi, diyeceğim bir durum.
Depremi gönderelim mi?
Ya başlayacağım depreme. Şunu at. At at, kırmasınlar, yok etmesinler. Ne diyorum ben? Konuşamadım. Vurma. Üf. Bir tane şey atar buraya şimdi bu hırtı. Hadi. Hadi be koçum. Neyse. Evet. Buraya bir müzik eklemezsem gıcık olacak. Helal olsun. Ya o ya ben. Aha, kapı çaldı. Alabilirsin. Hüseyin git kapıya bak. Kapıya bak Hüseyinciğim. Gir. Bence alacağız ya kuleyi. Hadi lan alırız. Alma, alabilmeliyiz. Almak zorundayız. Alacağız.
Hadi lan.
Dur, kaç vuruyor? Kaç vuruyorsun? altmış. Bu ne lan? Neyse.
Yenildik.
Sensin yenildik. Aa, yenildik. Aa! Aa! Oha! Onu ben aldığını görmedim. Aa! Salak Ali. <laughs> Oğlum yenildik.
Yenildik.
Allah belanızı versin lan sizin.
Ya deprem okuyor.
Kullanmadın. Alev ruhum. Ateş ruhu her ne zıkkımsın. Adam bekliyor ki hepsini dağıtsın. Yok tamam. Çabuk seç çabuk. Hadi hadi millet bekliyor. Hadi bol şans diyelim.
O prenses gelmiş.
Oo. Oo gelmiş.
Prenses ya.
Hadi canım de valla. Tamam aldım onu. Allah belanı versin ne yapacağım? Heh helal olsun. Hadi tamam helal. Tamam aldık o kuleyi. Kötü bir sorun olmazsa. Ah be ona vurmaya değdi ya. Neyse. No sıkıntı. Deprem bir işe yarıyor. Yaramıyor mu? Aa, yaramıyor.
Nereden sıkıyor kuleye?
İşte onun bu kule yani. İniş izni var mı kule? Oh, kule bizi kule yapıyor. Minyonları aldık şimdi. Aman ne minyonu ya. Ben bu kartların ismini öğrenmem lazım.
Bence de.
Aynen.
Uçan makineye gönder.
Gönderemeden geber. Hasiktus der. Ha buna dalın Allah'ına buna dalın. Ne olur buna dalın. Heh tamam.
Prenses gönderseydin.
Domuz. Let's go.
Kaç. Çek yavrum çek çek.
<laughs> Yaşayacak lan.
Hadi be lav.
Alsın lan bir tane, yazıktır.
Nerede biliyor musun? Bir de Ali'ye söyle he, kaydolmuş. Bir de Süleyman Hoca desin ki bu hafta sınava gireceğim. Kaydını
Hı, tamam. Tamam.
Anne kapıyı kapat.
Al, alamazsın. Almamalısın. Alamayacaksın. Heh, kazandık be.
Oh, kazandık, kazandık.
Of be, içim rahatladı yemin ediyorum. Evet. Bu videonun devamı gelecek arkadaşlar yani hiç oha. <laughs> Bundan kaçtı? iki yüz elli. Bu video çok uzun oldu. Bence bitirelim bunu. Devamını çekeceğiz. İkinci bölümü de izleyin. Hepinizi seviyorum. Bye bye. Bye bye. Bir daha böyle saçmalamayacağım. Görüşürüz.